Canına. Of, burası çok sıcak. Ah, dondurma tam ihtiyacım olan şey. Bu, bu dondurma bitti ama. Ama sorun değil. Şimdi yenisini yapacağım. Tamamdır. Belki daha büyük bir porsiyon yapmam gerekiyor. Ne söylüyorsunuz? Ah, hadi daha fazlasını yap. Çok sıcak. Oo, tamamdır. İşte böyle iyi mi? Ah evet, tam gereken. Nasıl istersiniz? Bu kocaman kapta gerekli tüm malzemeleri karıştırmam gerekiyor. Bunlar süt, şeker ve meyveler. Sonra ise bunların hepsini iyice karıştırmam gerekiyor. Pekala, çok iştah açıcı görünüyor. Tamamdır, özel McFlurry'm hazır.